Yazı karakterleri. Ne kadar çok yazı karakteri yüklersek ve doğru olanını yüklersek o kadar çok farklı çeşitte işte el yazısı, kalın, ince, eğimli ve değişik türde yazı karakterlerine sahip oluruz. Yazı karakterleri, birçok yazı karakteri türü var. En çok kullanılan TTF fontları, yani True Type fontlar. Bunları internetten ücretsiz bulabilirsiniz ve Windows'unuza yükleyebilirsiniz. Yazı karakterlerini bilgisayarınıza indirip üzerine gidip sağ tuşta yükle, sağ tuşa bastığınız zaman yükle komutu çıkar ve yüklediğiniz takdirde Word, işte Office programları, Word, Excel, Corel, Illustrator, Adobe, Silhouette Studio gibi Windows'u kullanan bütün programlarda bunları çıkar ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben burada bizden destek alan, eğitim alan müşterilerimiz için de Silhouette'in destek bölümünde yani sizler için zaman zaman yüklediğimiz burada TrueType fontlarını göreceksiniz. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Tekrar Silhouette Studio yazılımına dönelim ve sağdaki ikonlarda A harfiyle başlayan metin yazı panelini açalım. Yazılar yazacağız ve burada neler yapabileceğimizi göreceğiz. Default olarak, yani ilk başta Arial fontu ve 72 puntoyla geliyor. Bir yazı yazalım. Sol tarafta metine tıkladım ve mouse'un sol tuşuyla gelip ekrana tıkladım. Ve bir yazı yazıyorum. Büyük harf olsun. Evet, Siluet Türkiye diye bu şekilde yazalım. Dilerseniz Türkçe yazalım. Türkiye Siluet. Yazdıktan sonra arkadaşlar yine ok tuşunu seçip bakın hem yukarıda bunları görebiliyorsunuz. Fontunu ve birçok özelliğini size izin verdiği kadar. Hem de sağ tarafta burada görebiliyoruz. Bu seçili olduktan sonra herhangi bir tuşa bastığımızda o yazı karakterinin şeklini rahatlıkla alabiliyor gördüğünüz gibi. Birden fazla satır yazarsak onu da yazalım. Bir satır daha ekleyelim. Satır eklemek için yine A harfine gidip üzerinde iki kere tıklayıp ve ok tuşlarıyla sonuna gelip Enter'a basmamız yeterli olabiliyor. Tekrar buraya işte Silhouette Cameo yazalım bu sefer.
Cameo bu sefer Pro olsun. Evet, gördük arkadaşlar. Şimdi ok tuşunu mouse'la tıklıyorum boşta ve üzerine gelip tekrar bunu seçiyorum. Ebatları burada görebiliyorsunuz. Burada yazı karakterlerini değiştirebiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Burada puntosunu değiştirebiliyorsunuz. Bunların çok küçük çok büyük olabiliyor ve her seferinde ebatlarını görebiliyorsunuz. Veya köşedeki mouse'u götürüp köşedeki yerlerden orantısal olarak büyütebiliyor veya bu tuşlardan orantısız olarak büyütebiliyorsunuz. Ben tekrar Ctrl Z yani geri gelle devam ediyorum. Şimdi sola yanaşık halde buna basarsanız ortalayabiliyor veyahut sağa yanaştırabiliyor. Veyahut hepsini seçtiğiniz zaman daha uzun paragraflar halindeyse bir sütun haline getirebiliyor bunları. Times New Roman'a döneceğim. Burada bold'unu görebiliyorsunuz. İşte sola yanaşık diyebiliyoruz. Birçok yazı karakterleri mevcut. Satır aralığını değiştirebiliyorsunuz. Burada gözünüze hoş gelecek şekilde veya karakter aralarını uzunluklarını değiştirebiliyorsunuz. Değişik şekilde bunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve bunları dikey yatayda, bakın burada tuşa basarak dikey yatayda bunları rahatlıkla çevirebiliyoruz. Aynı şekilde tekrar ortaya getireyim. Aynı şekilde bunlara basarak tekrar eski haline getirebiliyoruz. Yazı karakterleri dediğim gibi internetten bulabilirsiniz veya bizden destek alabilirsiniz. Sitemizden şifrelidir. Arkadaşlarla görüşüp oradan da seçilmiş yazı karakterlerini yükleyebilirsiniz. <clears throat> Yazı karakterlerle alakalı işte devam edelim. Altı çizgili veya o yazı karakteri uygun ise, örneğin burada uygun değil, uygun olsaydı koyu olacaktı. Değişik italik gibi fontlar, bakın kapalı şu an. Bunları yapabilirsiniz. Açık yazı karakterine bakıyorum bulabilir miyim diye. Ben de çok farklı yazı karakterleri mevcut. Evet. Bunları istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Araya yazı girmek isterseniz, satır girmek isterseniz tekrar iki kere tıklayıp bakın klavyeden tuşa basıyorum. Direkt girebiliyorsunuz. Sonuna basıyorum. Mouse'un sol tuşuyla Enter'a basıyorum. Değişik yazılar yazabiliyorsunuz gibi. Örneğin bu yazı karakterinde Türkçe yokmuş. O yüzden i harfimiz gitti.
Hemen ok tuşunu aldım. Boşluğa bastım, seçtim. Ve benim yine çoğunlukla beğendiğim Calibri çok çok rahat. Bakın burada eğer uygunsa hemen diğer seçenekler açılıyor. İşte bold'u, yani kalın olanı, italiği hemen açılıyor. Hepsi burada mümkün. Yazı karakteriyle alakalı kısaca bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada yine sol tarafta hem şekillerde hem yazılarda bunları yazıp büyütüp ve çizgileri perforeli şekilde de kestirip çizdirebiliyoruz. Yine istediğimiz gibi seçtikten sonra burada çıkan yeşil tuşla mouse'un sol tuşuna basıp ve döndürerek istediğim dereceye getirebiliyorum. Bu yaptığım yazıları. Bunları bu şekilde yapabildiğiniz gibi düzenleme menüsünden de yapabiliyorsunuz. Başka ne anlatabiliriz? Evet, kısaca bunları söyleyelim şimdilik. Yazıyla ilgili diğer bir özellik de şu olabilir. Bilmekte fayda var. Örneğin uzun paragraflar yazdığımız zaman onları değişik hizalama veya belli bir bloğun içine oturtabiliriz. Örneğin şöyle. Evet, bunu yazdım. Altına yazdım ve daha sonra mouse tuşuyla seçip daha güzel gözüken bir <clears throat> yazı fontunu seçeceğim. Daha örneğin bunu seçelim. Bakın şimdi ok tuşuyla seçilmiş durumda bunlar. Ben bunları kenardan büyüttüğüm zaman orantısı bozulacak gördüğünüz gibi. Ve Türkçe yazı karakteri yokmuş Arial Round'da. Ctrl Z ile klavyeden basıp tekrar geri dönüyorum. Bir farklı daha güzel gözüksün diye yazı karakterine geçeceğim. Birçok kişiye göre değişir. Ben bu din serisini de iğne serisini beğeniyorum. Evet, daha düzgün olsun diye onu da evet, buradan örneğin <clears throat> bunu seçelim. Bunun da altları olması lazım. Evet, Örneğin bunu seçelim. Bakın yine aynı şekilde çektiğim zaman bozuluyor. Ctrl Z'ye basarak geri geliyorum. Fakat A harfine basıp veya iki kere burayı tıklarsam değişiyor. Bu sefer bir bakın ne hale geliyor. Bakın hepsini birer sıraya sokabiliyorum gittikçe. Evet. Bunu da zaman zaman işinize yarayabilir. Değişik sıralara sokabilirsiniz bu şekilde. Aklınızda olsun.